Akif Beki, yasaklanan İmamoğlu ama hedef Erdoğan'mış. Akif Beki, İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'na verilen cezayı, AK Parti'nin AK Parti'ye yaptığını, kimse AK Parti'ye yapmadı değerlendirmesini yaptı. İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun 2 yıl 7 ay 15 gün hapis cezasına çarptırılması sonrası tartışmalar sürüyor. İktidarın, İmamoğlu'na hapis cezası verilmesi sonrası tepkilerini eleştiren Akif Beki, İmamoğlu, kendi kendine mağduriyet tiyatrosu çeviriyor, sahte kahramanlığa soyunuyormuş. Oyunu niye bozmuyorsunuz öyleyse? Mağduriyet şovu yaptırmamak elinizde. Kararı, haklı gösterip savunmak yerine eleştirmeniz, itiraz etmeniz yetecek. Sanırsınız, kararını beğenmeyince hakimi, gece yarısı kararnamesi ile sürmüşler. İktidara komplo kurmakla suçlamışlar. Rahatsızlıklarını dışa vurmuş, kabul edilemez bulmuşlar. Demokrasiye ve seçimle gelenin seçimle gitmesine, kayıtsız şartsız sahip çıkmışlar. Hayır, bilakis normalleştirmeye çalışıyor iktidar sözcüleri. Bağımsız yargının kararı olduğunu, yargı sürecinin daha devam ettiğini, gereksiz abartıldığını, tepkilerin yersiz olduğunu yayıyorlar. Kendileriyle hiç alakası yokmuş, tarafı değillermiş, onları ne ilgilendirirmiş gibi davranıyorlar diye yazdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu karardan hoşlanmayacağına bahse giren her zevekil bile çıktı ifadelerini kullanan Beki, beğenmedikleri mahkeme kararlarına nasıl tepki veriyorlar, o hakimlerin başına neler geliyor, bilmeseniz inanırsınız, dedi. Beki, yazısını şöyle sürdürdü. Yasaklanan İmamoğlu olsa da kararın asıl hedefi, Erdoğan ve AK Parti. Yine onlar mağdur. Öyleyse neden eskisi gibi karşı çıkmıyor, bu haksızlıkla açıktan mücadele etmiyorlar? Devleşmezler mi, işte fırsat. Diğer yandan İmamoğlu davasında flaş gelişme yaşandı. İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun, YSK üyelerine hakaret iddiasından aldığı 2 yıl 7 ay hapis cezası sonrası davanın savcısı Furkan Okudan'ın, cezayı az bulduğu gerekçesiyle kararı istinafa götüreceği bildirildi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında, Yüksek Seçim Kurulu üyelerine hakaret ettiği iddiasıyla açılan davada karar açıklandı. İmamoğlu'na 2 yıl 7 ay 15 gün hapis cezası verildi, siyasi yasak getiren 53. madde uygulandı. Karar İstinaf Mahkemesi ve Yargıtay'da kesinleşirse İmamoğlu'nun belediye başkanlığı düşecek, hiçbir seçimde aday olamayacak. İBB Sözcüsü Murat Ongun, Twitter hesabından yaptığı açıklamada Savcı Furkan Okudan'ın İmamoğlu'na verilen 2 yıl 7 ay 15 gün hapis ve siyasi yasak kararını yeterli bulmadığını ifade etti. Ongun'un paylaşımı şu şekilde. Savcı Bey, İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'na verilen 2 yıl 7 ay 15 gün hapis ve siyasi yasak kararını yeterli bulmadı. 24 saat geçmeden karara üst mahkemede itiraz etti. Hukukçulara göre, verilen ceza Savcı Bey tarafından az bulunmuş. Kamuoyu bilgisine sunarız.